Çevre sorunları ilçenizde ne kadar önemseniyor?
Bence çok önemseniyor. Ee, çevremizi temiz tutalım.
Çevre sorunlarımız göründüğü kadarıyla belediyemiz güzel çalışıyor. Tüm istek ve taleplerimize anında cevap veriyor. Şu an için yeni yönetim iyi.
Çok önemseniyor. Çok dikkat ediyorlar.
Yani bunun için çok iyi diyemem çünkü bazen yerlerde çöpler görüyorum ve sahil kes- kesimi için yosunlar çok fazla. Denizdeki yosunlar ve kokuları yani o yüzden sahile gidemediğimiz de oluyor.
Çok önemsenmiyor. Çiftliköy'de çok önemsenmiyor çevre sorunları.
Çevre sorunları eee, yani gayet iyi şekilde gideriliyor. Genel temizlik yapılıyor. Genel hizmet veriliyor. Veril- verilen hizmet çok iyi. Yani belediye olarak. Belediye olarak verilen hizmet çok iyi. Beğeniyoruz. Çöpler toplanılıyor. Çok güzel. Bir sıkıntı, bir problem yok.
Gayet güzel önemseniyor. Zaten çöp biriktirme yeri var. Çöp arabalarımız var. Mahalleler temiz. O kadar da pis değil.